Öykü gel, takip et Volkan abini, takip et. Öykü gel buraya.
Oo,
O eseri ben istiyorum. Sen gel gel.
Oo, Yasiye oy.
Arkadaşlar Öykü, şöyle tüneyebilir misin Öykü? Gel.
Nereye tüneyim?
Oraya tüne gel. O benim eserimi okur musun lütfen? Neyin vardı?
Oy beni vurun vurun.
Nein, neyim vardı?
Ama burada şöyle geçeyim.
Sorunlarım vardı.
Heh, tamam.
Önce o burada başla ne olur.
Tamam.
Yanımda olman kuvvet oluyor bana, biliyor musun?
Ay bana da öyle.
Sağ ol.
Aynen.
Çalar mısınız arkadaşlar?
Oy beni vurun vurun.
Evet.
Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var oy. Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Oy oy, oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Oy nenem ya Rabbim, bu dünyanın yükünü bir biz mi omuzladık oy. Maestro.
Altyapı muhteşem. Nefesliler, kaldırın şarkıyı. Kaldırın şarkıyı.
Gün geçer, gece olur, gecem geçmez.
Gün olmaz. Yalvarırım Mevla'ya, bir duam kabul olmaz. Oy oy, gün geçer, gece olur, gecem geçmez gün olmaz. Yalvarırım Mevla'ya, bir duam kabul olmaz. Oy, oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım?
Gün olur da Selçuk'um, Ekin'im, Öyküm, adına kurban olduğum Ezgi, ne güzel isimlerdi. Gün olur da sevdiğiniz kadın sizi sevmez olur ise ağlar beyler. Volkan af kurma, adam sende, ufak iş. Asla demeyin. Yemyeşil bir dal kırılır insan hayatından. Aşklar, sevdalar ağaca benzer ağlar. Aşklar, sevdalar ve de evlilikler ağaca benzer. Kurudu mu yeşermez. Aynı rüzgar aynı kiraz dalından iki defa da geçmez. Oy! Sensizlik büyük mesele. Sensizlik büyük mesele. Hala anlamadın mı gülüm? Ben seni sevmekle meşgulüm. Ben seni sevmekle meşgulüm.
Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm.
Sensizlik büyük mesele.
Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım?
Oy vurun bir daha.
Oy oy, oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm.
Oy vurun.
Bu dünyanın yükünü bir biz mi omuzladık? Oy!
Volkan abicim vallahi bizi perişan ettin ya.
Dağıldım. Dağıldım ya.